Öncelikle teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir maç oldu kıyasıya. Hepimiz gerçekten son damlamıza kadar savaştık sahada. Bugüne kadar işte yaklaşık bu altıncı maçımızdı sanırım. Çok iyi oynamamıza rağmen mağlubiyetler aldık. Ama bugün o şanssız kaderi kırdık diye düşünüyorum. Maç gitti gitti geldi bayağı. Öncelikle kalecimizi tebrik ediyorum burada. Çok iyi iş çıkardı bugün. Biz de elimizden geleni yaptık ve çok güzel bir comeback'le maçı altı beş aldık. Herkesten ayağa sağlık, rakibi de tebrik ediyorum.
İbrahim ayın en iyi beş kalecisi arasına girdi. Ona da bugün ayrı bir parantez açmak lazım. Çok iyi performans sergiledi.
O biraz bizim hatamız, biz destekleyemedik, gerekli desteği veremedik. Diğer kaleciler, gerçi onlar da hak etti ama yani onlar gayet iyi e, toplanmışlar ve bayağı oy aldılar. Ama o bizim gönüllerimizin kalecisi. Gayet iyi performans sergiliyor. Onun da ayağına sağlık.
En iyi beş kaleci arasına girmek de önemli bir başarıydı.
Aynen öyle.
Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Mustafa, şimdi söz sende.
Öncelikle herkesin ayağına sağlık. Bugün iki önemli eksiğimiz yoktu. Yani son anda bir değişiklik oldu. Yolla gelmediler, bir şey oldu, oyuncularımız gelemedi. Onun yerine ben oynadım. Aslında oynamayacaktım. Kalecimiz de sağ olsun ayakkabısını verdi hatta bana. Büyük fedakarlık yaptı. Ayakkabısız oynadı. Buradan da onu canı gönülden kutluyorum, takım arkadaşlarımı da. Güzel bir geri dönüş yaptık. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Tebrikler Mustafa, iyi akşamlar.